Evet, merhabalar. Honda Civic stok skandalı ve sonrasında Honda'nın cevapları ile ilgili değindiğimiz videoları kanalımızda görebilirsiniz. Şimdiki konuğumuz da Honda'nın yeni sedan modeli City ve sarı sayfalardaki fahiş fiyatları. Şu an gördüğünüz beyaz renkli aracımız krom ön panjur ve farklı far tasarımı, alaşım jantlarının da gri yapısıyla Elegance model. Diğer tarafta sol taraftaki bordo modelde siyah ızgarası ve led farlarıyla ön plana çıkan Executive modeli, iki modelin de görsellerini burada görebilirsiniz. Sarı sayfalara girdiğimizde liste fiyatı 219.000 lira olan Elegance modelinin 235.000-240.000 lira bandında satışa çıkarıldığını görüyoruz ve baktığımızda araç sayısı 5. Yüksek donanımlı olan Executive modeli ise anahtar teslim 229.000 liralık rakamla karşımıza çıkarken burada sarı sayfalara geçtiğimizde 245.000 lirayla 260.000 lira arasında fiyatlandığını görüyoruz bu aracın. Bildiğiniz gibi bakanlık özellikle stok yapan bayilerle ilgili harekete geçmiş durumda. Bol bol Honda City varken showroomlarda şimdi bu araçları bulamıyorsunuz. Bu araçların bir kısmı da sarı sayfalarda karşımıza çıkıyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz 219.000 liraya satılan bir aracı 240.000 liraya ya da Executive tarafına baktığımızda 229.000 liraya satılan bir aracı 260.000 liraya ikinci elde 0 kilometre olarak satın alır mısınız? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.